Ana, yanlış yere geldim lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Minecraft arkadaşlar. Hangi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve skin'e baksanız abim. Abi kafam kafamla yürüyorum. Kafamla yürüyorum. Bu arada arkadaşlar daha fazla Hunger Games videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle bir on bin like gelirse çok çok sevinirim arkadaşlar. Uzun süreden beri böyle bir on bin on beş bin like gelmiyor arkadaşlar. O yüzden böyle bir aga ailesinin gücünü gösteririm arkadaşlar. Güzel bir like patlaması gelsin. Abim ortada garip garip. Ne yapıyor lan bu? Abi. <laughs> Adama eğiliyordu adam. Adama eğiliyordu abi. Abi nasıl bir manyaksınız, gözünü seveyim. Abi bir dakika uza buradan. Bunu açamamış demek ki bu adam. Aman abi balta alırım. Gel bakalım yiyorsa gel. Şimdi çıkalım bakalım. Abi. A abi kız adamın önünde eğiliyordu abi. Nasıl bir abi nasıl bir manyak ya. Nasıl bir psikopat. Dur bakalım şöyle gidelim. Ee, şöyle şöyle yapıyorum. Vallahi abi süperdi. Cidden gerçekten inanılmazdı abi. Hala aklımdan çıkmıyor abi. Adam ona vuruyor. O an önünde eğilmeye çalışıyor. Manyak kız abi. Sapık kız. Ateşli kız. Neyse gidelim bakalım şöyle ortaya doğru. Ortaya diyorum. <laughs> Eve doğru gidelim. Arkama bakıyorum. Arkamdaki o değil abi. Ayağım kafamla yürüyorum. Kafama ayakkabı geçirdim. Manyağım çünkü ben. Kafama ayakkabı geçirmek her zaman hayal ettiğim şeylerden bir tanesi olmuştur arkadaşlar ve e, gerçekten zevkli oluyor abi. Kafaya ayak geçirmek, ayakkabı geçirmek, hele ki altın ayakkabı geçirmek gerçekten güzel. Ayağıma da arkadaşlar ay, e, şey takmak, e, kask takmak inanılmaz zevkli oluyor ki hayalim hep böyleydi. Hayalim hep kafama bir e, şey geçirmekti yani, e, ayakkabı geçirmek. Neyse gidelim bakalım. Ee, gidiyor dokuz kişi kalmış ee, ve arkadaşlar bu arada ilk oyunum, önceki oyunu saymazsak, çünkü önceki oyunda arkadaşlar nasıl bir hile varsa, nasıl bir şey varsa ben beni adam yok etti abi. Adam öyle bir uçuyor ki sanki abi Flash Reis ona böyle bir hızından ikram etmiş yani, bildiğin Flash Reis ona böyle hızını osurmuş yani suratına ve o kadar hızlı adam yani yok etti ki yani, yok etti yani abim ve cidden e, uyuz olmak için konuşamıyorum bile yani, cidden uyuz oldum şu an çünkü o adama. Şöyle yapalım. Ee, abi adama cidden aşırı uyuz oldum ve adam E, garip garip hareketler yapıyor. Hem psikolojim bozdu, şuradaki demirleri falan filan. Bir dakika şu oku da alalım abi. E, bakıyorum. E, bir tane şurada adam var, gel bakalım. Aman abi bir dakika oku yersin. Abi adam şiş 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 adam hacker, hacker, adam hacker, hacker. Abi adam hacker mıydı yoksa bana mı öyle geldi? Uyuz oldum şu anda. Abi nasıl bir şey, gözünü seveyim, adama vurdum ve adam şöyle çok garip hareketler, bak bu da abi sanırsam bu da e, Flash Reis bunu osurmamış da Flash Reis sanki buna böyle bir hafif pırtlatmış gibiydi abi, pek fazla e, yani ne bileyim hile hile değil, hile, ne bileyim anlayamadım arkadaşlar, yorum yazarsanız çok çok sevinirim ama sanırsam Flash Reis de buna biraz böyle pırtlatmış gibime geldi yani, ama işte belli olmaz çünkü e, Bu konu üzerine konuşurken birden böyle gelmesi de ayrı bir garip oldu yani. Neyse şöyle yapıyorum bakalım. İyi hacker lafın <laughs> üzerine gelirmiş. Şöyle şöyle yapıyorum, şöyle yapalım. Adam da iyi hacker çıktı zaten, mutlu bir şekilde öldü. Şimdi şuradaki chestleri falan açalım. Bu arada beş kişi kalmış. Ee, bayağı hızlı bitti yani. Şöyle chestlere falan filan bakıyorum. Aman abi şunu hop açalım ve gidelim bakalım, şöyle yardıralım. Şimdi bir demir kıl- adam adam var lan. Ayak sesi duydum gibime geldi lan. Hayaletler galiba, uyuz oldum. Hayaletler var abi. Oyunda hayaletler var. Şöyle çubuğu al, şöyle yapalım. Aman abi şöyle atalım, tamam şimdi. Ee, şuradaki chest'e bakalım da. Sanırsam bunu almamışlar. Tamam süper abi. Buradaki chest'leri almadılarsa süper. O zaman e, şunun tepesindeki chest'i alalım. Bunu almadılarsa tepesindeki hiç almamışlardır abi. O yüzden şöyle bir yapıyorum. Şunları bir dakika lan, şu elmayı al, tamam. Ee, ilk oyunum olduğu için arkadaşlar pek ısınamamış olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Leş gibi oynarsam kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü pek ısınamadım ama ee, bakalım nasıl olacak. beş kişi kalmış ve karşıdan bir tane adam geliyor. Bir dakika, adam pusu yapalım mı? Adam pusuya düşürelim abi. Aman abi şimdi. Abi aya ayağıma bakın, ayağıma bakın. Bir dakika şöyle çaktırmadan bakalım. Adam e, ortaya gidiyor abi. Uyuz oldum şu anda. Neyse şu eve girmişler mi, şu eve girmedilerse büyük ihtimalle şuradaki chestlerle bayağı bir zengin oluruz ama sanırsam girmişler ve uyuz oldum. Ee, bayağı da okumuz var zaten, rahatız yani ama o girmemişler, uyuz oldum. Şöyle yapalım, şunları al, şu çakmağı al abim. Ee, şunu al, tamamdır abi. Pek ihtiyacım olan bir şey yok zaten, demir setiz. E, kafama e, al demir ayakkabı e, ve ayağıma da arkadaşlar e, demir kask geçirdim. Gerçekten manyağım ben. Manyağım. Şimdi şöyle gidelim bakalım adamlar ne tarafta, oralara bakalım. beş kişi var hala. Şu chest almışlar mı? E, yemek falan filan çıktı, tamamdır abi. Ortaya doğru gidelim bakalım. Abi bir diamond falan bulsam süper olur ya. Vallahi diamond istiyorum abi. Elmas istiyorum. O adam var abi galiba orada. Ya, bir dakika, o şu solda adam var. E, sağda da bir adam var, göremedim ama. Ee, şuralarda da bir adam olur. Şurada bir, bir dakika, şurada adam var mı? Yok, adam yok abi, tamam. Ee, şöyle bir karnımızı doyurayım. Şu adama bir şeyler yapsak mı ama? Bir dakika, şu adama bir dakika çaktırmadan. Bir dakika çaktırmadan abi. Aman abi çaktım, bir dakika abi. Şöyle yap, yakacağım şurayı. Adam inşallah görmez onu. Hop şöyle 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 yapıyorum. Bir dakika şimdi. Ee, adam görmezse yanarsa çok fena olur. Bir dakika. Bir dakika. Aman abi iş, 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 iş. Adam iki kere vurduk, adam iki kere vurduk abi, mükemmel. Ee, adam şu anda bence çıldırdı abi. Adam şu anda taktiksel oyuncu. Adamın canını pek doldurtmamaya çalışacağız abi. Aman abi oku yersin. Bir dakika, adam manyak çıktı abi ama ben geliyorum. Aman abi geliyorum. Bir dakika, adam yemek yedi. Adam değişik değişik o, o, e, olta molta atmaya çalışıyor. Adam bir kere daha vurduk. Süper abi. Adam abi uzaktan yavaş yavaş şöyle vuruyoruz bakalım. Adam soldan mı gidiyor? Süper abi, soldan git bakalım. Ben de şuradan şöyle bir aman abi bir kere daha vururum. Bakalım adamı öldürebilecek miyiz arkadaşlar? Adamın elmas kılıcı da var ki adam üstüme doğru geliyor. Gerçekten güzel bir seçimdi abi. Bir dakika. Hop şöyle bir tane daha vurursam. Hop şöyle bir tane daha vuramadım. Ee, ama bir kere vurmamız güzel oldu. Bir dakika, başka bir adam. Oo abi bir sürü adam geliyor. Uyuz oldum şu anda.
Bir dakika gel bakalım abi, heyecan yaptım. Vallahi heyecan yaptım abi. Bir dakika adam abi yandı. Süper abi, adam tuzağımıza düştü. Adam tuzağımıza düştü abi, mükemmel. Gel bakalım. Aman abi gel. İş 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 iş. Aman abi öleceksin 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 süper abi. O iş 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 iş. İtemleri bırak dostum, itemleri bırak dostum. İş iş. Aman abi arkadan da birisi geliyor galiba. Uyuz oldum ona. Vallahi uyuz oldum. Bir dakika abi, bir dakika yapamadım. İş iş böyle gidelim. Aman abi bir dakika. Abi heyecan yaptım vallahi, iş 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 abi öleceksin bir dakika. Abi ay, abi. Vallahi billahi uyuz oldum şu anda. Bir karnımı doyurayım abi. Abi öleceğiz galiba, cidden öleceğiz şu anda. Abi iki kalp nedir ya? Vallahi ya. Abi olta attı adam ve inanılmaz uyuz oldum şu anda o adama. İnanılmaz uyuz oldum. Neyse uzaklaşan bir canımız da olsun, zaten rahat bir şekilde öldürürüz herhalde. Şöyle bekliyorum bakalım. Ee, hop şöyle bir oklayalım. Hop şöyle bir oklayalım. Ee, adam büyük ihtimalle şuradan şöyle hafiften bir bakacak. Hop bir dakika, adam bize vurdu abi. Adam keskin ok atabiliyor. O yüzden e, biraz geri çekilelim. Şuraya bir çıkacağım bakalım. Şöyle atladım. Ee, şöyle bir yapalım. Hop şuraya bir çıkalım bakalım abi. Bir karnımızı doyuralım. Adam aşağı düşürse sıkıntı olur ama düşmezsek de rahat olur abi bizim için. Bir dakika orada bir olay oldu, bir dakika. Aman abi geliyorum. Vallahi arkadaşlar kalbim şu an küt küt atıyor. Konuşamıyorum heyecandan. Şimdi e, adam orada bir dakika. Abi şu adam gitti, benim öldürdüğüm adamın itemlerini aldım. Ve bu adama inanılmaz uyuz oldum. Abi kapışın. Aman abi kapışın. İş, aman abi kapış kapış kapış. İnşallah bana gelmez. İnşallah bana gelmez. Bir dakika. Ee, bir dakika kapışıyor. Bir dakika adamlar bir, güzel bir kapışma oldu orada ama. Ee, sen bakalım şöyle bir abi. Adamlar team oluyor şimdi abi. İlk birbirlerine saldırıyor, adamlar team oluyor abi. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey abi bir dakika uyuz oldum. Ok da tutturamadım. Gelin abi buraya. İkiniz de gelin. Gel bak gel gel gel. otuz saniye var daha. otuz saniye var. Aman abi. Ok yersin şimdi. Ee, team olurlarsa büyük ihtimalle sıkıntı olur ama ben bunları keseceğim abi. Ben bunları keseceğim. Cidden uyuz oldum şu anda. Ki kapışıyorlar mı çözemedim ama e, on beş saniye var. Bir dakika şu adamı sıkıştırırsam. Kapışıyorlar abi. Aman abi kapışın. Kapış kapış, adam sinirlendi arkası. Süpersin abi. Abi adam beni yaktı. Gelirsen ölürsün. Gelirsen ölürsün. Oklayalım abi şu adamı. Oklayalım abi şu adamı. Hop okladık abi adamı arda arda. Okladık. Karnımızı hemen doyuralım. Canımız dolsun. Abi golden apple'ım olsa abi şunu alırım. Ee, diamond kılıcımız varmış. Biz almamışız mal gibi. Şöyle yapalım. Ee, süper. Şimdi e, team yapıyorum şu adama. Bir team. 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 Team yazdım. Team team. Amaçsız bir team. Team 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 team. Abi o adama uyuz oldum. O adama uyuz oldum abi. Şimdi e, team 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 yaptım adama. Abi adamla team oldum. Team oldum abi adamla. Aman abi. Sen hainlik yaparsan ben de seni oklarım abi. Bir dakika şöyle bir ok atalım. Pek ok harcamak istemiyorum. Fake'ten ok atmak istiyorum bir yandan da. E, çünkü biraz e, taktiksel yapmam lazım. Şöyle bir dakika. Çaktırmadan yakıyorum abi. Aman abi Ajan X yapıyorum. Kapışın abi. Kapışın kapış kapışın. Kapışın abi ya, ne olacak? Kapış abi. Kanınızı dökün. Ne kadar caniyim. Amma bir dakika. Aman abi. Hop bir dakika abi. Adam Michael Jackson duruşu yaptı abi. Adam Michael Jackson duruşu yaptı ya. Vallahi yüz oldum. Aman abi gel bakalım. Arkalayayım seni. İş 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 iş. Hop. Hop aman abi. Bir dakika. Vurduk abi adamı. Hop aman abi. İş iş iş. Adamı kestik.
Adam direkt bize ok atıyor. Ne kadar canisin. Ne kadar manyaksın. Aman abi ok yemedi adam. Abi adam Michael Jackson dans yapıyor, o yüzden adam vuramıyorum. Ciddi söylüyorum, adam Michael Jackson dans yapıyor abi. Adam Michael Jackson'cı reis, bir dakika. Hop şöyle hop bir dakika. İş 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 iş. Adamı kestik abi. G G arkadaşlar, oyunu kazandık. Kendinize iyi bakın. Ee, ve arkadaşlar e, güzel bir like bekliyorum çünkü e, iyi, yani cidden arkadaşlar Hunger Games'lere fazla beğeni gelmiyor. O yüzden arkadaşlar daha fazla Hunger Games istiyorsanız video beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Get off my car.
Rumba, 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 yeah.
Rumba, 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 rumba,
Rumba, rumba, rumba, rumba, rumba, rumba, rumba, rumba, rumba, rumba, rumba, rumba, rumba, rumba, rumba, yeah.
Rumba, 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 rumba.